Buna yüreğim yansın, sevdiğimi el alsın. Buna yüreğim yansın, herkes gülüp oynuyor oy. Buna can mı dayansın? Herkes gülüp oynuyor oy. Buna can mı dayansın? Buna gönül ne yapsın? Taş değil ki dayansın. Benim derdim bir değil oy. Hangi birine yansın? Benim sevdam bir değil oy. Hangi birine yansın? Yeminimiz bu muydu? Biz nasıldık ne olduk? Yeminimiz bu muydu? Biz neyken ne oldu? Bir kara sevda yüzünde aşkımız harap oldu. Bir kara sevda yüzünde aşkımız viran oldu. Buna gönül ne yapsın? Taş değil ki dayansın. Benim derdim bir değil oy. Hangi birine yansın? Benim sevdam bir değil oy. Hangi birine yansın?
Helal olsun.